Gel.
Gel. Sen de geç hadi yavrum.
Geç Serkan.
Elini. Güzel. Alayım mı seni ben? Hı, Böyle mi duruyor?
Kameraya mı alıyor?
Hı hı.
Şey.
Biraz benim canım sıktı.
Çekmedin mi Serkan?
Çok yukarı yapıştırdı bunu.
Bak Kuzey. Hop. Tamam.
Düşüyorum.
Serkan şunu koparsana şuradan.
Serkan şeyi alsan.
Kopar. Çek çek geliyor.
Yukarıda mı olmuş?
Oo çok yukarıda.
Evet çok yukarı çıkmış.
Tam şuna göre hizala işte. Şu parmağına göre.
Kuzey de, Kuzey de şimdi koparsın onlar.
Gel aşağı gel. Gel gel aşağı gel aşağı. Gel bayağı iyi. Tamam. Yapıştır. Dur orada. Dur tatlım, dur tatlım.
İyi ki doğdun.
Ya şunlar kaşar onları yemeyin zaten.
İyi ki doğdun.
Önden kaşarları atmışım kaşarlar sadece onlar.
Yaktın mı? Ha yaktım.
Aa yapmışlar.
He yaktım diyor. Pişti pişti. Çok pişti.
İyi kızar.
Bir tane benim çektiler şunu.
Dur çekeceğim.
Kuzey çekti.
Bu telaşa o kadar olacak.
Benim makinem de.
Değil mi?
Dur bunlar kaşar zaten.
Aa!
Şunu.
Dur dur.
Önden kaşarları atınca Kalkın bakalım, kalkın bakalım.
Hadi. Şimdi ikinci mi üçüncü mü doğum günü?
Bakın, bakın. Eylül sen de kalk tatlım.